Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün beraber kişilik testi yapacağız. Sanıyorum ki bilimsel bir test. Ee, yüz beş sorudan oluşuyor. Bakalım benimle ne kadar uyuşacak söylediklerini merak ediyorum. Şimdi kişilik tarzı testi olarak geçiyor. Aşağı zaten linkini bırakacağım. Ee, burada bazı uyarılar var. Diyor ki eğer e, ideal sonuçlar için bir soruyu hayatınızda sürekli yer eden bir tam olmadığı sürece katılıyorum cevabı vermeyin. Eğer verilen bir ifadenin size uygun olup olmadığından emin değilseniz katılmıyorumu seçin diyor. Yani böyle arada derede kaldığımız şeylerde katılmıyorum diyeceğim. Bazen içimde bir özüm yokmuş, içim oyuk ve boşmuş gibi hissediyorum. Çok dark başladık ama ben zaten depresif bir insan olduğum için problem değil. Katılıyorum. Fikirlerim zamanlarının ötesindedir. Fikirlerim zamanlarının ötesindedir. Fikirlerim zamanların ötesindedir. Fikirlerim zamanların ötesindedir. Katılmıyorum. Katılmayacağım. Eğer hayatımda iyi bir şey olursa bu beni mutlu etmez. Mutlu olmayı hak ettiğimi düşünmüyorum. Kesinlikle mutlu olmayı hak ettiğimi düşünüyorum. O yüzden katılmıyorum. Çoğu zaman yalnızım ve bu benim için bir sorun değil. Yalnız kalmaktan hoşlanırım. Bu yüzden bu benim için bir sorun değil. Katılıyorum. Bir insanın gerçekleştiremeyeceği kadar etkinlik ve proje planlıyorum. Ayda bir üst çok havalı olurdu. Çok kararsız kaldım. Kararsız kaldığımda katılmıyorum diyecektim ama buna katılıyorum diyeceğim. Diyeceğim. Yok, katılmıyorum ya. Tam düzgün cevap vereceğim. Daha dokuzuncu sorudayız çünkü şimdiden bozmak istemiyorum. Öngörülemeyen durumların üstesinden gelebilmek için paramı dikkatli... Bu konuda çok iyiyim. Yani tasarruflu olma konusunda ve e, parayı elde tutma konusunda iyi olduğumu düşünüyorum. O yüzden kesinlikle katılıyorum. Bazen insanları hizada tutabilmek için onlara sert davranmam gerekti. Katılıyorum. Vaziyet kötü olduğunda hemen kendimi suçlarım. Kendimi suçlamam, yani olabildiğince hatta kendimi suçlamam. Mümkün olduğu sürece kendimi suçlamaktan çok hoşlanmam. Diğer insanlardan üstünüm ve onların ne <laughs> düşündüklerini pek önemsemem. Katılıyorum. Burada bir kesin kötü bir şey kazandım ama hayırlısı olsun hakkımızda. Görünürde bir sebep olmadan suçluluk hissine kapılırım. Hayır, dediğim gibi genelde üstlenmiyorum. O yüzden hayır. Kaygılı ve çekingenim. Kaygılıyım. Doğru. Doğru. Neredeyse hiç mutlu değilim ve beni mutlu edecek bir şey düşünemiyorum. Bu bir zamanlar doğruydu ama şu anda öyle değilim ve şu anki halimi test ettiğimiz için katılmıyorum. İnsanlar beni gördüklerinde benim hakkımda konuştuklarını biliyorum. Garip olduğumu düşünüyorlar. Garip olduğumu düşünmüyorlar ama benim hakkımda konuştuklarını biliyorum. Bu yüzden katılıyorum.
Ortam çok sıkıcılaştığında durumu biraz renklendirmem ve partiyi başlatmam gerekiyormuş gibi hissederim. Yani ortamı renklendirmek isterim ya da hava değişsin isterim. Bir parti havası yaratmama gerek olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden katılırım. Katıl, katılıyorum. İnsanlar sık sık onlara patronluk tasladığım için sinirleniyorlar. Hayır, katılmıyorum. Kimse bugüne kadar öyle bir şey söylemedi. E, söyleselermiş öyle bir şey varsa da. Hayatımda beni sevdiğini söyleyen insanların bazılarının bunu cidden kastetmediğini hissediyorum. Bunu hangimiz hissetmiyoruz ki? Katılıyorum. Benden hoşlandıklarından emin olana kadar başkalarının yanında gardımı düşürmem net. Net, asla. Diğer insanlar yeteneklerimi kıskanırlar. Eğer yeteneklerim olsaydı bence kıskanırlardı ama olmadıkları için katılmıyorum. Yanımda olup beni koruyacak birinin olmaması düşüncesi beni cidden korkutur. Yani korunma isteğim, içgüdüm vardır. Böyle korunmak, sahiplenmek. Bu yüzden hiç kimsenin olmaması, birine tutunamıyor olma düşüncesi beni korkutur. Katılıyorum. Arkadaşlarımdan bazıları gizlice beni yermek istiyorlar. Çok az arkadaşım var benim zaten. Bu yüzden onun da böyle bir şey yaptığını düşünmediğim için katılmıyorum. Ama zamanında çok oldu. Çizgiyi çektik. Araba sürdüğüm, arabam yok. Araba sürdüğüm zaman daha hızlı. Bu soru benim için geçerli bir soru değil ki. Daha hızlı sürmek ve gazı körüklemek istiyorum. Bunu yapmasam bile bunu yapmaya karşı bir dürtüm olduğunun farkındayım ama katılıyorum. Araba sürseydim kesinlikle böyle bir şey olurdu, evet. Hayatım iyi gidiyor olsa bile bunun uzun sürmeyeceğinden endişelenirim. Bu çok doğru. Yani o an mutlu olsam bile sürekli olarak bunun ne zaman biteceğini ve yani sonunun olacağını bildiğim için hep ona odaklanıyorum ve o yüzden o iyi anda kalamıyorum. O yüzden kesinlikle katılıyorum. Bana en yakın olan insanlara karşı hislerim sevgi ve nefret arasında gider gelir. Hayır, katılmıyorum. Ya da katılıyor da gibiyim ya. Hayır, katılmayacağım. Ne yaptığımı nereden bilebilirsiniz ki? Söylemiyorum ne yaptığımı. Hadi bakalım, işaretledim. Sıklıkla başkalarıyla sonunda beni incitecekleri ya da hayal kırıklığına uğratacakları durumlara giriyorum. Ay bu doğru. Evet. Sürekli inciniyorum. Sürekli bu kız inciniyor ya. Ne zaman başıma iyi bir şey gelse onu kendi isteğimle mahvediyormuşum gibi geliyor. Hayır, çünkü başıma zaten çok az iyi şey geldiği için onlarda da bu, bu şekilde hissetmiyorum. Başkalarıyla yakınlaşmaktan korkmama rağmen daha çok arkadaşım olmasını isterdim. Başkalarıyla yakınlaşmaktan korkmuyorum. Başıma gelen iyi şeylere mutlu olamam çünkü onları hak ettiğimi düşünmem. Düşünüyorum, mutlu olmayı hak ediyorum. İyi şeyleri hak ediyorum, hak ediyorum, katılmıyorum. Beni sinirlendiren ya da dediklerimi yapmayan insanları fazlaca eleştirmek gibi bir alışkanlığım var. Bu evet doğru. İnsanların üzerine gidiyorum. Evet doğru, katılıyorum, üzgünüm. Bu kötü bir özelliktir belki ama böyle biriyim. Bazen kendimi sebebini bilmediğim, insanları aşağıladığım ve onlara saldırdığım Saldırdığım kavgacı bir halde buluyorum. Katılıyorum. Ara sıra gerçekten birileriyle sırf tartışmak için tartıştığım oluyor ve bu beni iyi hissettiriyor. Yanlış bir şey yaptığımda kendimi kurtarmak için bir avukat gibi bahaneler bulmakta iyiyim. Dediğim gibi evet katılıyorum yani. Dediğim gibi zaten bir şey yani kendi suçumu çok fazla kabullenmeyen bir insan olduğum için tak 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 tak. Evet. Sorun çıkmasını önlemek için başkalarından daha düşük bir konumdaymış gibi davranırım. Ee, sorun çıkmasını önlemek için katılıyorum. Ya çok sorun çıkartmak isteyen bir insan değilim. Öyle damarıma basılmadığı sürece. O yüzden doğru. Kendimi insanların beni beğeneceği bir şekilde göstermeye hatırı sayılı derecede çaba gösteririm. Hayır, katılmıyorum. Yok, katılmayacağım. İnsanlar benimle bir şey hakkında hırslı bir şekilde tartıştığında kararımı verdiğimi düşünmüş olsam bile kendimi onların dediklerini kabul ederken buluyorum. Öyle bir şey yok. Hayır. Katkılarım hiçbir zaman tam olarak anlaşılmaz. Katılmıyorum. Yani iz bırakmayı seven bir insan olduğum için anlaşılmasını sağlarım onun. Diğer insanlara olacak etkileri düşünmeden kendi istediğim şeyleri yaparım. Katılmıyorum. O kadar duyarsız bir insan değilim. Her şeyi yavaşça yapan insanlar sinir bozucudur ve eleştirilmeleri gereklidir. Yargılasaydık bir de eleştirmek az olmuş. Her şeyi yavaşça yapan insanlar sinir bozucudur ama katılıyorum. Mıy mıy insanları sevmem. O yüzden doğru. Konuşurken başkalarından daha çok şaka ve kelime oyunu yaparım. Bu ben istemeden ya da düşünmeden kendi kendine oluyor. Evet, bu doğru ama kimse buna gülmüyor. Ama ben komik olduğunu düşünüyorum. O yüzden katılıyorum. Sık sık kime güvenip kime güvenmeyeceğimle ilgili değerlendirmelerimi tekrar gözden geçiririm. Katılmıyorum. O kadar kafa yormuyorum bunlara. Ruh halim günden güne, hatta sabahtan akşama kadar çok fazla değişir. Doğru, uyandığım ruh halim de beni çok etkiliyor. Biri bir şey yapmam için bana baskı uygularsa öfkelenirim ve daha da inatçı olurum. Katılıyorum. Sıklıkla çok münasip ve saygıdeğer bir insan olduğum söylenir. Çok saygıdeğer bir insan olduğum söyleniyor. Doğru. Ya doğru. Absürt bulunan bir insan değilim genelde. O yüzden katılıyorum. O kadar çok enerjim keşke olsaydı. Enerjim var ki başkaları bazen benim yorucu ya da sinir bozucu olduğumu düşünüyor. Katılmıyorum. Ben kendisine özel davranılmasını hak eden eşsiz bir bireyim. Katılıyorum. Gerçekten katılıyorum bunlara bu arada. Yalnızca olağanüstü bir zihni olan kişiler benim kabiliyetlerimi. Yalnızca olağanüstü bir zihni olan kişiler benim... Yalnızca olağanüstü bir zihni... Yalnızca olağanüstü bir zihni olan kişiler benim kabiliyetlerimi tam olarak anlayabilir. Asla söyleyemiyorum şu kelimeyi. Kabiliyet. Kabiliyet. Kab, kabil, kabiliyet. Kabiliyet. Katılmıyorum ya. Buna katılmıyorum. Hep başkalarından daha renkli ve abartılı şeyler giyer, makyaj yaparım. Öyle olduğumu düşünmüyorum. Katılmıyorum. İnsanlar sıklıkla beni yapmadığım şeyler için suçlarlar. Hiçbir şey yapamazlar. Katılmıyorum. Biri istediğim şeyi yapmamı beni tehdit ederek veya cezalandırarak engelleyebileceğini düşünürse bu sadece beni daha da azimlendirir. Katılıyorum.
Kim beni cezalandırıyor bu arada, pardon. İnsanlar bana kibar davrandıklarında bazen şaşırır ya da üzgün hissederim. Doğru. Gereksiz bir üzgünlük olabiliyor. Zaten kendimi kötü hissetmeye çok hazır olduğum için ve atakta durduğum için olabiliyor. Kendimi kötü hissetmeye başladığımda bu sanki deniz tabanına oturana kadar denizde batıyormuş gibi olur. Çok doğru, dibi yokmuş gibi oluyor hatta bazen. Çok sıkıntı. Başkalarının yanında olduğumda neredeyse her zaman gergin olurum ve kendim gibi davranmaya korkarım. Hayır, her zaman kendim gibi olurum. Sık sık başkalarıyla etkileşime geçmenin faydasından çok zararı olduğunu düşünürüm. Tam tersine zararından çok faydası olduğunu düşünürüm. Katılmıyorum. Davranışlarımın olumsuz sonuçlarını düşünmeden bir hevesle hareket ederim. Bir hevesle hareket asla etmem. Ben onun başını, sonunu, ortasını, her yerini planlamış oluyorum. O yüzden düşüncesizce hareket etmem eğer çok sinirli, öfkeli değilsem. Bazen beni inciteceğini bildiğim insanların yanında kalmaktan başka bir çarem yokmuş gibi hissediyorum. Ne yaptığımı söylemeyeceğim. Bir partideyken kenarda öylece duran kişilerden değilim. Hep bir şekilde insanların dikkatini çekmeyi başarıyorum. Katılıyorum. Yalnız olduğumda bile bazen beni izleyen bir şey ya, bir şey ya da biri varmış gibi hissediyorum. Hayır, hissetmiyorum öyle. Hissetmek de istemiyorum. Kontrol bende olmadığı sürece işler kontrol altındaymış gibi hissetmem. Katılıyorum. Anksiyetesi olanlar, hoş geldiniz bu cümleye. Çok fazla duygum yok ve duygularımı ifade etmem. Katılmıyorum. Çok fazla duygum var ve isimlendirmekte çok zorlanıyorum. Diğer insanlar beni bazen egoist ya da kendine hizmet eden biri olarak tanımlarlar. Doğru. Katılıyorum. Ayrılıktan korkarım ve sevdiğim birinin beni terk etmesini önlemek için çaresiz ve dramatik davranmaya karşı yeteneğim var. Katılıyorum. Seviyorum bu özelliğimi. Yeni arkadaşlar edinmek benim için çok kolaydır. Her türlü insanla konuşabilirim. Katıldım buna da. Birçok insan beni ciddi ve ketum biri olarak görür. Ya bunu bilmiyorum. Ciddi ve ketum biri olarak görmüyorlardır ya. Gö- görüyorsanız söyleyin, testi baştan yapayım. Katılmayacağım. Benden daha iyi olduğunu düşünen, kendini beğenmiş ve yapmacık insanlara katlanamıyorum. Evet, katılıyorum. Testi bitirdik. Kişilik tarzınız histriyonik. Ne demekmiş ki bu? Neymiş hemen öğrenelim bu arada. İlgiye ve sevgiye güçlü bir şekilde gereksinim duymanıza sebebiyet verdiğini gösteriyor. Ancak beklenilenin aksine pasif ve uysal olmayıp başkalarının sizi kendi kendine fark etmesini beklemiyorsunuz. Tam aksine melodrama olan becerilerinizi ve olgunlaşmamış ilgi çekme çabanızı beslemek için başkalarını aktif olarak sizi fark etmeleri için manipüle etmeye çalışıyorsunuz. Manipüle etme zaten bir önceki videoda bir söylemiştim. Bir tık doğru olabilir burası.
İlgi çekmek için giysilerden görünüşe, konuşma şekline ve cinselliğe kadar sizinle ilgili konuları dramatize ediyorsunuz. Dram var. Ya doğru ya. Her insanın size iyi tepki vermesinin neyin sağladığını bulmak için yeni tanıştığınız insanlarla farklı taktikler deniyor. Rağbet ve beğeni kazanmak için kendinizi değiştiriyorsunuz. Kendimi değiştirmiyorum aslında ama ben bunun için farklı taktikler deniyorum. Doğru. Davranışlarınız aynı anda çocukça ve toy gözükmekle beraber baştan çıkarıcı, esprili, cana yakın ve sokulgan. Sizinle birlikte olmayı çok seven insanların yanında olduğunuz sürece hoşnut oluyor ve neşe saçıyorsunuz. Ancak yalnız olduğunuzda sevilmeyi hak etmediğini söyleyen karanlık düşünceler başınıza üşüşüyor. Bu tamamen yanlış.
Şu sonuçtan çok memnun olmadım çünkü yani zorlamak istediğimde ha tamam olur dediğim şeyler çıktı. Yüzdeliklere bakalım.
Şimdi burada bilmediğim bazı şeyler var mı? Var. Şizoidle şizotip ne? Mesela buna eşit. yüzde seksen altı sadist çıkmışım. Ee, bu zaten yaptığım bütün testlerde bu, bu, bu şekilde çıkıyor. yüzde seksen altı kompulsif çıkmışım. O doğrudur. yüzde kırk üç olumsuzcu çıkmışım. yüzde kırk üç olması beni mutlu etti. yüzde kırk üç aynı zamanda depresif de şeyim. yüzde kırk üç de mazoşistmişim. Bunlar doğru olabilir. Yani hatta bana kalırsa daha fazla bekliyordum ama daha iyi çıktı. Borderline yüzde elli yedi, paranoyaklık yüzde yirmi dokuz, şizoid, şizotip bunlar da yüzde yirmi dokuz. Şimdi onlara bakayım, geliyorum. Ne demekmiş şizoidle şizotip? Şizoid dediğimiz şey e, sosyal ilişkilere ilgi azlığı, duygusal soğukluk, içe dönüklük ile karakterize bir kişilik bozukluğuymuş. Ama yüzde otuz zaten çok önemli bir şey değil diye düşünmekteyim. Şizotip olan da şiddetli sosyal anksiyete, düşünce bozukluğu, paranoid düşünceler, e, geçici psikoz ve çoğu zaman sıra dışı inançlarıyla karakterize zihinsel bir bozukluktur. Uf, neyse geçtik. yüzde otuz. Daha fazla çıksaydı dikkate alırdım. yüzde elli yedi hipomaniyim. Hipomanik dediğimiz şey ise hem psikolojik hem de bedensel olarak e, normalin üzerinde bir canlılık göstermek ama içten içe öyle olmamak. yüzde otuz antisosyal çıkmışım falan filan bu şekilde. Dediğim gibi şu an testten çok memnun... Geç artık. Artık geç. Dediğim gibi testten çok hoşlanmadım nedense. O yüzden yaparsanız lütfen bana da söyleyin. Bir daha yapacağım muhtemelen. Şey olmadım. Aa kesinlikle böyle wow işte ne kadar da güzel tanımlamış falan dediğim bir şey olmadı ve yanlış cevaplar da vermedim. O yüzden bilmiyorum, şu an çok hoşuma gitmedi. Eğer bu testi siz de çözerseniz lütfen kişilik tarzınızın ne olduğunu ve sizce size yüzde kaç uyumlu olduğunu yazarsanız sevinirim. Hani terslik bende mi ee, yoksa gerçekten böyle biriyim de göremiyor muyumu düşüneceğim. O yüzden beni bilgilendirirseniz eğer çok sevinirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer aklınıza daha farklı fikirler gelirse ya da beraber yapmamızı istediğiniz bir şey gelirse bana lütfen söyleyin. Anı videosu çekmemi istiyorsunuz. Anı videoları nedense seviliyor ama benim anlatacak çok muhteşem anılarım olduğunu düşünmüyorum. Anı videosunun benim bana uygun olduğunu düşünmüyorum. O yüzden anı videosu çekmeyi de düşünmüyorum. Belki başka bir kişilik testi daha çekerim. Videosu daha çekerim. Ee, bakalım oradakiler ne diyor. Karşılaştırmada yapabiliriz. O şekilde sizi seviyorum. Kendinize lütfen iyi bakın. Öpüyorum. Hoşça kalın.